Formula bire bir programında bu hafta İngiltere'de koşulan sezonun dördüncü yarışını birlikte değerlendireceğiz. Lewis Hamilton üç tekerlekle bile yarış kazanmayı başardı kendi evi Silverstone'da. Yarışın sonu gerçekten büyük sürprizlere sahne oldu. Biz de sizlerle birlikte Silverstone'daki yarışı hatırlamayı uygun gördük. Formula birde sezonun ilk üç yarışı üç hafta üst üste yapılmıştı. Sonra bir hafta ara verildi bildiğiniz gibi ve dördüncü yarış olarak İngiltere'deki Silverstone'da Britanya Grand Prix'si düzenlendi. Üst üste iki yarış yapılacak Silverstone'da. Takımların çok iyi bildiği pistlerden bir tanesi. Zaten on takımın yedi tanesi İngiltere'de konuşlanmış vaziyette bildiğiniz gibi. Tabii ilk üç yarışın ardından Mercedes'in üst üste gelen zaferleriyle beraber Silverstone'daki uzun ve hızlı virajlarda, ki takvimin en hızlı ikinci pisti ortalama sürate baktığımızda Silverstone, Mercedes'in neler yapacağı ve rakiplerinin ona ne kadar yaklaşabileceği gerçekten merak konusuydu. Red Bull'un ilk yarışlardaki otomobilin bıçak sırtı dengesini düzeltmek yönündeki e, çabalarının nereye varacağını da merakla bekliyorduk. Bu açıdan Silverstone gerçekten de önemli bir gösterge olacak gibi gözüküyordu yarış öncesine baktığımızda. Tabii sıralama turlarıyla beraber aslında diğer pistlerde olduğu gibi Mercedes'in çok büyük bir üstünlüğe sahip olduğu ortaya çıktı. Siyah otomobiller gerçekten de hani her anlamda hızlı virajlarda, uzun virajlarda, yavaş virajlarda, düzlükte e, müthiş performans yakalamış vaziyette. Otomobil adeta rayların üzerinde gidiyor denge olarak baktığımızda. Böyle olunca da e, neredeyse turbo hibrit çağının ilk yıllarına benzer çok büyük bir fark oluşmaya başladı arkadaki takımlar ve Mercedes arasında. Bu nedenle sıralama turlarında daha ilk bölümden itibaren aslında ilk çizginin Mercedes'e gideceği çok net şekilde belli oldu. Ee, burada tabii Hamilton Q üçe gelene kadar biraz dağınık bir görüntü çizdi. Spin attı ikinci bölümde ee, ve Bottas'ın gerisinde kaldı Q bir ve Q ikide. Ama son bölümde e, hani Bottas'ın belki de moralini bozmak e, istercesine e, son anda ortaya çıktı ve sıfır nokta üç saniye gibi hatırı sayılır bir farkla kendi evinde yedinci kez pole pozisyonunu almış oldu e, Britanyalı sürücü. Tabii oraya kadar önde olan Bottas'ın e, pole mücadelesi geride kalması, yarışın da aslında senaryosunun e, cumartesiden yazılmaya başlanması anlamına geliyordu. Hamilton'ın öncelikli bir stratejiyi yakalayabileceği bir durum oluştu böylece. Red Bull pilotları biraz daha otomobilden memnunlardı. Hem Verstappen hem de Albon ilk üç yarışı oranladığımızda.
E, yapılan güncellemelerle beraber otomobilin biraz daha tahmin edilebilir olduğunu söylediler. Aslında Verstappen hani Mercedes'e yarım saniye kadar yaklaşsak e, memnun olurduk, mutlu oluruz dedi ama e, fark gerçekten çok fazla. Bir saniye olarak ortaya çıktı Silverstone'daki uzun pistte. E, Verstappen'in yanında Charles Leclerc'i gördük. Genç Monakolu sürücü Ferrari otomobilinin performansının ötesine geçti açıkçası sıralama turlarında. Gayet iyi bir iş çıkardı ve dördüncü sırayı yakaladı. Takım arkadaşı Sebastian Vettel ise kabus gibi bir hafta sonu geçirdi Cuma günden itibaren. Önce intercooler problemi, sonrasında e, fren pedallarında yaşanan problem. Cumartesi antrenmanında bu problem tekrar kendisini gösterdi. O kadar az tur attı ki Vettel, otomobile o kadar güvenemiyordu ki sıralama turlarının ikinci bölümünde Ferrari Leclerc'i orta hamurla piste yollarken yarışta stratejik avantaj yakalamak adına Vettel de yumuşak lastiği tercih etmek zorunda kaldılar. Bu arada Hamilton, Bottas, Verstappen, Leclerc ve Pembe Panter'le Stroll orta hamurla ikinci bölümden üçüncü bölüme geçmeyi başardı sıralama turlarına baktığımızda. Tabii Ferrari'nin bir nokta bir saniye Mercedes'in gerisinde kalması e, İtalyan takımındaki zaten hani sıkıntı olan durumun e, çok net şekilde ortaya konması anlamına geliyordu. E, bunun dışında Lando Norris McLaren'le iyi bir iş çıkardı ve beşinci sırayı aldı. Stroll Cuma günü e, ikinci antrenmanı ilk sırada bitirmesine rağmen Racing Point'te sıralama turlarında da yarışta da çok umduğunu bulamayan isimlerden bir tanesi oldu. Renault iki otomobiliyle birden ilk defa bu sene son bölüme kalmayı başardı. Ricciardo ve Ocon'la beraber onlar açısından da iyi bir cumartesi günü geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii Haas ve Alfa Romeo, Ferrari motorlu iki e, takım çok geride kaldılar. Sene başından bu yana gördüğümüz tablo şu, e, neredeyse bütün pistlerde geçen yıla göre en fazla gerileyen takımlar Ferrari, Alfa Romeo ve Haas oluyor. Yani aslında motor gücünün e, gerilemiş olması Ferrari'de hem geçen seneden bu yana gelen teknik direktifler hem de sene başında F I A ile yapılan anlaşmanın ardından motor gücünün muhtemelen e, gerilemiş olması, eksilmiş olması tabii bu yüksek güce göre otomobil tasarlayan bu takımları gerçekten çok zorda bıraktı. E, bu bağlamda da ilk bölümde Haas ve Alfa Romeo'ların elendiğini gördük ki Kimi Raikkonen kariyerinde ilk defa beş kez üst üste Q birde ilk bölümde e, elendi. Bunun dışında sıralama turlarında son bölüme kalan Mercedes, Ferrari, Renault ve McLaren pilotları e, dışında Red Bull Verstappen'le, Racing Point'te Stroll'le e, mücadele etti ve son ona kaldı. Racing Point'te Sergio Perez'in bu hafta sonu Covid'e yakalanmış olması gerçekten hani yarışın başındaki, hafta sonunun başındaki sürprizdi. E, şu ana kadar sadece e, üç kişi de Covid yakalandı Formula bir e, camiası içerisinde, şampiyonayı koşan kadro içerisinde öyle söyleyeyim. Ve ilk defa bir pilotta ortaya çıktı bu problem. Perez Meksika'ya özel bir uçakla gidip bir kaza geçiren annesini ziyaret etmiş Macaristan yarışının ardından ve bir şekilde virüsü kapmış. Nico Hülkenberg'i, takımın eski pilotunu son anda göreve çağırdılar. James Bond filmlerini andırır şekilde Hülkenberg hani birkaç saat içerisinde bir şekilde İngiltere'ye vardı. Covid testinden geçti, koltuk döküldü, ona uygun olarak koltuk ayarlaması yapıldı. Simülatörde çalışma yaptı, direksiyonu çalıştı ve süper lisans çıkardı. Bütün bunların ardından ilk antrenmana yirmi dakika kala otomobile oturabilmişti. Bu kadar hani geç ve ilk defa otomobile biniyor olmasına rağmen Hülkenberg gayet iyi bir iş yaptı sıralama turlarında. Stroll'ün sadece yüzde altı saniye kadar gerisinde kaldı ve hani gerçekten de ortaya sağlam performans koydu. Şimdi yarışa doğru geldiğimizde tabii Mercedes'in tek turda ve yarış temposundaki üstünlüğünü hem sıralama turlarında hem de cuma günkü antrenmanlarda gördükten sonra normal şartlarda ilk iki sıranın Mercedes'e gideceği bir yarış gözüküyordu. Startta da gerçekten durum böyle oldu. Bottas ilk metrelerde Macaristan'a göre biraz daha iyi bir kalkış yakalasa da Hamilton yerini koruyacak çizgiyi yakaladı. Arka tarafta ilk sektörde Verstappen'le Leclerc'in güzel bir çekişmesi vardı ilk tur içerisinde. Ama Verstappen de bir ara geriye düşse de üçüncülüğü kaptırmamış oldu. Bu arada Hülkenberg yarışa bile başlayamadı. Az önce bahsettiğim Alman sürücü debriyajın içerisinde bir civatanın düşmesi ve sıkışması ve ulaşılamayacak bir yerde olmasından dolayı takım otomobili çalıştıramadı ve bu kadar uğraştıktan sonra start alamadı Alman sürücü. İlk turda Sainz ve Ricciardo'nun Norris'i geçmesi önemliydi. Orta sıra mücadelesi açısından baktığımızda Norris iki sıra kaybetti ve tabii ki Alexander Albon'un geriden başlayan Red Bull sürücüsünün e, cumartesi günü Q ikide elenince bir kez daha eleştiri okları tabii ona doğru yöneldi. Albon'un e, yaptığı atak Magnussen'i bariyerlere yolladı. Kendisine bir ceza getirdi ve güvenlik aracını e, mecbur kıldı. E, açıkçası yani makul diyebileceğiniz bir ceza geldi Alexander Albon'a. E, Magnussen'e de daha yarışın başında yazık oldu. E, bu güvenlik aracı e, pilotların tabii lastik kullanımı ile ilgili ellerini biraz kuvvetlendirdi. Çünkü hani birkaç tur arkasında gidebilirler güvenlik aracının çok fazla lastikleri harcamadan. Yarış yeniden başladığında sıralamada büyük bir değişiklik görmedik ama Daniil Kvyat'ın e, muhtemel bir sağ arka lastik patlamasıyla beraber yaptığı büyük kaza bir kez daha güvenlik aracını e, devreye soktu. Ve bu güvenlik aracı periyodunda da takımlar aslında normalden biraz daha erken olmasına rağmen hani e, çok fazla zaman kaybetmeden bedavadan pit stop yapmak için e, pilotlarını içeri çağırdılar. E, Mercedes gibi, Renault gibi çift e, pit stop yapan e, takımlar oldu.
Ve aslında on üç on dördüncü turdan e, yarış sonundaki elli ikinci tura kadar gidecek bir bölümü sert lastikle geçmek üzerine bir taktik çıktı. Neredeyse herkes için. Bu tabi yarışın sonlarındaki lastik patlamaların belki de olası sebeplerinden birisiydi. Birazdan oraya doğru ilerleyeceğim. Ama güvenlik aracı ardında yapılan pitlerden sonra büyük bir e, hani sürpriz yaşanmadı. Sadece e, geçen hafta Macaristan'da olduğu gibi Haas takım bir zar attı. Bu kez de Magnussen'i pite çağırmadılar ve orta hamurla beraber Magnussen beşinci sıradan e, yarış yeniden başladığında mücadeleye devam etti. Bu tabi orta sıralardaki e, pilotların kendi aralarındaki mücadelelerini etkiledi. Çünkü e, hakikaten Magnussen'i geçmek zor oldu. Defalarca da uyarı aldı. E, Fransız sürücü siyah beyaz diagonal bayrakla da bir uyarı çıktı e, kendisine. Yarış güvenlik aracı, ikinci güvenlik aracının ardından yeniden başladıktan sonra Mercedes pilotları Hamilton ve Bottas kendi aralarında bir buçuk iki saniye arasındaki bir farkla arkadaki Verstappen'den ve Leclerc'ten kopmaya başladılar. Verstappen'in temposu Leclerc'e göre de oldukça hızlıydı. Dolayısıyla yarışın en yalnız ismi olduğunu söyleyebiliriz genç Hollandalı Max Verstappen'in. Ee, ve hani yarışın özellikle ön bölümü biraz rutine bağlamış oldu. Orta sıralarda e, uzun süre Ocon'la Stroll'ün bir mücadelesini izledik. Çok fazla geçiş göremesek de. Sebastian Vettel'in e, alt sıralara doğru e, kaymış olan Ferrari ile beraber çok sıkıntılı otomobille neredeyse hiçbir etki yaratamadığını gördük yarış içerisinde. Bir süre sonra Daniil Kvyat, e, Daniil Kvyat kalmıştı ama e, AlphaTauri'nin bayrağını tek başına taşıyan e, Pierre Gasly iyi bir yükseliş göstermeye başladı e, ve ilk ona doğru tırmandı. Ve aslında e, ön bölüme çok fazla mücadele görmediğimiz, e, orta sıralarda da birbirini daha yakından takip eden ama pek geçemeyen otomobilleri izledik. Son iki üç tura kadar yarış oldukça rutindi. E, sezonun durağan yarışlarından birisi olmaya e, başlamıştı. Ama e, Raikkonen'in ön kanadını kırmasının ardından olaylar arka arkaya gelişti Silverstone'da. Belki o kanattan düşen parçalar pistin üzerinde farklı yerlere e, yayıldı. Ki daha önce Kvyat'ın kazasından sonra bir takım parçaları topladı e, görevliler. E, yarışın başındaki Magnussen'in kazasından sonra yine e, pist üzerinde ciddi bir temizlik yapıldı ama yine de sağda solda tabii e, görülemeyen parçalar kalmış olabiliyor. Neticede Raikkonen'in ön kanadını kırmasından kısa bir süre sonra e, ilk büyük sürpriz geldi. Valtteri Bottas'ın e, sol ön lastiğini patlattığını gördük. Bu tabii çok talihsiz bir yerde karşısına çıktı Bottas'ın. Çünkü start düzlüğünü tam geçtikten sonra lastik patladı. Yani bir tam turu e, patlak lastikle geçmek zorunda kaldı Bottas. Bu tabii otomobile hasar verme riski dışında çok büyük bir zaman kaybı anlamına geldi. Ve e, Bottas'ın yani garanti gözüken e, ikinciliği bir anda çöpe gitmiş oldu.
Bottas'ın tabii lastik patlatması aslında yarışın belki de kazananını e, değiştirebilecek bir takım olayları da e, zincirleme olarak başlatmış oldu. E, çok kısa bir süre içerisinde biz Carlos Sainz Junior'ın da sol ön lastiğinin patladığını gördük. Ki İspanyol sürücü e, yarışı gayet iyi götürüyordu ve Bottas'ın gerilemesiyle beraber dördüncü sıraya kadar çıkmıştı. Çok iyi bir sonuç elde etmek üzereydi. Ama o da e, nispeten turun daha ilerleyen bölümünde patlayan lastiğiyle birlikte e, pite dönmek e, zorunda kaldı ve onun da aslında yarıştaki iyi bir sonuç elde etme şansı e, ölmüş oldu. Bununla beraber tabii Bottas'ın e, potadan düşmesiyle birlikte Verstappen'in Leclerc'le arası o kadar fazlaydı ki Red Bull hem kendi e, lastikle ilgili endişelerinden e, hem de en hızlı turu atıp ekstra bir puan alma e, hedefinden dolayı Verstappen'i sondan bir önceki turda pite çağırdılar ve yumuşak lastiği taktı Max Verstappen. Bu e, tabii normal şartlarda Macaristan'da Hamilton'ın yaptığı gibi ekstra bir puan demek. O puana gerçekten ihtiyacı olabiliyor takımların ve pilotların sene sonunda. E, bu açıdan normalde makul bir hamleydi. Tabii o an hiç kimsenin bilmediği e, hikaye Hamilton'ın da birazdan lastik patlatacak oluşuydu. Verstappen'in pitini izledikten sonra artık son tur içerisinde Hamilton'ın da eski start düzlüğüne çıkarken e, sol ön lastiğini patlattığını gördük. Ve o andan sonra tabii dünya tamamen değişti yarış içerisinde. E, otuz küsür saniye gerideki Verstappen'in e, otuz dört saniyeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam, e, Hamilton'ı yakalama çabası, finişe kadar Hamilton gidebilecek mi? Otomobilin ön kanadını kırmadan, daha fazla hasar vermeden, Verstappen'e geçilmeden bu avantajını koruyup yarışı kazanabilecek mi? Gerçekten çok ilginç bir son oldu bu açıdan baktığımızda. Her virajda Verstappen iki saniye iki saniye farkı kapattı. Hamilton son düzlüğü, hangar düzlüğüne çıktığında arka tarafta Maggotts Becketts kısmında, o çok hızlı ve çok sevilen kısımda Verstappen'i gördük hatta. Yıldırım gibi geliyordu Verstappen. Ama Hamilton bir şekilde hem lastiğini daha fazla parçalamamayı başardı ki o daha fazla parçalanacak lastik hem daha yavaş gitmesi anlamına gelecekti. Hem ön kanadını kırabilirdi. Ön kanat daha önceki yıllarda gördük. E, otomobilin altına girip Hamilton'ı tamamen kontrolsüz bırakabilirdi. Bütün bu risklere karşı Hamilton e, kendi deyimiyle yüreğinin ağzına geldiğini söylese de e, soğukkanlı bir şekilde otomobili e, yani gidebildiği kadar hızlı e, sürmeye devam etti. E, son virajlara geldi ve e, beş nokta sekiz saniye farkla yarışı kazanmayı başardı. Formula bir tarihinde biz de patlak lastikle yarış kazanan ilk ismi e, görmüş olduk bir bakıma. Kendi evindeki yedinci galibiyeti oldu bu Hamilton'ın. Ve e, son turda yirmi sekiz saniye yakın fark kapattı Verstappen Hamilton'a göre ama tabii ki o yaptığı ekstra pitle geri döndüğü, e, çok daha fazla geriye düştüğü için normalde olduğu e, farka göre oranladığımızda e, yarışı kazanamamış oldu. Ama yine de hani Bottas'ın patlayan lastiğiyle beraber aslında üçüncü sıradayken ikincilik artı bir en hızlı turla beraber E, on dokuz puanla yarışı noktalamış oldu. Charles Leclerc de sezonun ikinci sürpriz podyumunu yakaladı. Sürpriz diyorum çünkü Ferrari podyuma çıkacak kadar hızlı bir otomobil gibi gözükmedi ama Leclerc Vettel'in aksine otomobilden daha memnundu. Ee, daha iyi ayarlar yakaladı Cuma ve Cumartesi günü. Ee, sorunsuz ve hatasız bir sürüş gerçekleştirdi. Çok fazla ekrana gelmese de o da günün yalnız isimlerinden bir tanesiydi. Ve e, podyuma çıkmayı başardı. Ee, diğer sıralara baktığımızda Daniel Ricciardo Renault ile beraber dördüncü olarak e, sezonun en iyi sonucunu elde etti. Sonlarda Norris'i geçti o da. Norris ve Sainz'le beraber gerçekten yarış boyunca çok iyi çekiştiler. Özellikle gelecek seneki Norris-Ricciardo takım arkadaşlığının belki de bir provasını görmüş olduk. Tabii Ricciardo'nun dördüncülüğü devamında Norris beşinci sırayı aldı. dört yarışta üçüncü kez ilk beşte finish gördü. Norris'in ardında Ocon'un altıncı olduğunu izledik. Renault böylece iki otomobille birden, iki pilotla birden dört ve altıncı sırayı alarak fabrika takımı olarak geri döndükten sonraki en iyi sonucu yakalamış oldu. Günün başarılı isimlerinden birisi Pierre Gasly'ydi. AlphaTauri ile gerçekten iyi bir iş çıkardı. İyi tırmandı, lastiklerini iyi korudu ve yedinci sırayı almayı başardı. Önemli puanlar kazandırdı ki şu anda Kvyat'a karşı çok büyük bir puan üstünlüğü kurmuş vaziyette Pilotlar Şampiyonası'na baktığımızda. Alexander Albon cumartesi günü hayal kırıklığı yarattı aynı Macaristan'da olduğu gibi. Yarışın başındaki yaptığı atakla beraber aldığı ceza onu iki pit stop'a doğru aslında yöneltmiş oldu. E, sonrasında e, son sıradan gelip yarışın sonlarına doğru e, tabii ki daha taze ve yol tutuşu iyi lastiklerle beraber iyi bir tırmanış gerçekleştirdi Albon ve sekizinci olarak bir kez daha hani hasarı azaltmış oldu. Günü kurtarmış oldu bir bakıma. Biraz daha puan kazanmış e, oldu. Lance Stroll e, pembe Mercedes bu hafta sonu umduğunu bulamadı. E, hem tek turda hem de yarış temposunda e, pek Mercedes gibi değildi açıkçası bu hafta sonu. Dolayısıyla dokuzunculuk bir hayal kırıklığı oldu diyebiliriz Racing Point için. Ve Sebastian Vettel de çok mutsuz olduğu, istediği hiçbir şey yapamadığı, çok sorunlu bir hafta sonunu onuncu sırada bitirdi. Valtteri Bottas'a sonlarda direndi. En azından bir puan kazanmış oldu. Ki takım telsizinden yarış mühendisi Riccardo Adami ve Mattia Binotto'ya neredeyse cevap vermek istemediğini gördük. Morali çok bozuk, ses tonundan bile belliydi Vettel'in istediklerini yapamadığı ve bir her şeyin ters gittiği bir hafta sonunun ardından e, Vettel onuncu sırada e, finish gördü. Bottas patlak lastikle on birinci oldu. Russell Williams'la e, makul bir yerde on ikinci sırada e, yarışı bitirdi. Sainz patlak lastiğin bir başka kurbanı on üçüncü. Alfa Romeo ve Haas söylediğimiz gibi hiç e, ortalarda gözükemediler. Otomobil performansı açısından e, baktığımızda ve e, yarışı ilk onun oldukça dışında noktalamış oldular. Tabii e, yarışın sonuna baktığımızda e, yani şunu demek çok kolay. Verstappen pite girmeseydi kazanacaktı. E, işte biliyorsunuz teyzemin e, sakalları olsa dayım oluyor durumuna geçiyor bu. E, benziyor aslında. E, Şimdi Red Bull'un tabii o anda kendisine göre haklı gerekçeleri vardı. Çünkü e, lastikte e, problem olabileceğini düşündüler. Onlar da otuz sekiz otuz dokuz turu, e, otuz yedi otuz sekiz tur daha doğrusu tamamlamış vaziyettelerdi. Pite çağırdıklarında e, Verstappen'i ve hani arkada büyük boşluk olunca en hızlı turu atmak üzere de bir hamle yaptılar. Tabii ki Hamilton'ın lastik patlatacağını onlar da beklemiyordu. Bilemezlerdi zaten. Bu açıdan hem Christian Horner hem de Verstappen aldıkları kararın o an için doğru olduğunu söylüyor. Tabii testiyi kırdıktan sonra yol gösteren çok oluyor bizim gibi. Ama o an için doğru kararı aldıkları konusunda hem fikir hem pilot hem de takım yönetimi. E, tabii ki o kararı almasalar bugün Verstappen'i kazanan olarak e, size anlatıyor olabilirdik. Neticede yine de otomobilin hani e, hızına göre ve performansı ve ederine göre daha fazla puan aldıkları bir hafta sonunu tamamlamış oldu e, Red Bull. Tabii patlayan lastikler e, Silverstone'a daha önceki yıllarda da e, karşımıza çıktı. iki bin on üç yılındaki yarışta pat, arka arkaya patlayan lastikler e, dört ayrı pilot lastik patlatmıştı. Yarışa damgasını vurmuştu. iki bin on yedide Ferrari'de sonlara doğru Vettel ve Raikkonen beraber lastik patlatmışlardı. Silverstone'un çok uzun ve hızlı virajları özellikle sol ön lastiğe çok büyük bir yük bindiriyor. Ee, bununla beraber pist üstündeki parçalardan dolayı bu lastik patlamalar yaşanmış olabilir. Pirelli şu anda bu durumu araştırıyor. Henüz bir e, net bir sonuca varmış değiller. E, bunun dışında tabii e, normal şartlarda e, sert lastiklerin neredeyse bütün yarışı çıkartacak kadar ömrü var. E, ama yine de hani kırk tura yakın e, bir performansın ardından lastiklerin e, yani fazla aşınması yine muhtemel e, sebeplerden birisi olabilir bu patlayan lastiklere baktığımızda. Tabii sıradaki yarış yine Silverstone'da ve Pirelli biraz daha hani işlere renk katmak adına, heyecan katmak adına bir kademe daha yumuşak lastiklerle bu yarışı yapacak. E, sezonun beşinci yarışını. Orada e, bu hafta patlayan lastiklerle ilgili bir endişeden dolayı değişiklik olacak mı? Ona beraber bakacağız ama muhtemelen lastik basınçları ile ilgili e, Pirelli'nin bir takım direktifleri olacağını düşünüyorum. E, bir de lastikler bir kademe yumuşayınca büyük ihtimalle bir yerine iki pit stop yapan pilotları görebiliriz e, sıradaki Silverstone yarışında. Fakat bir şekilde patlayan lastikler dediğimiz gibi yarışa damgasını e, vurmuş oldu. E, sponsorumuz MediaMarkt'la beraber sizlere tabii ki e, daha fazla veriler de ulaştırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yarışın sonundaki e, ortaya çıkan sonuçlara göre bir takım önemli notları da sizle paylaşmak e, istiyorum. E, Lewis Hamilton İngiltere'de yedinci kez pole pozisyonunu almıştı Silverstone'da ve kendi evindeki yedinci galibiyetle Alain Prost'u geçmiş oldu. Kendi ülkesinde en çok yarış kazanan Formula bir pilotu oldu e, yarış tarihine baktığımızda. seksen yedinci yarış zaferiyle beraber Michael Schumacher'ın doksan bir zaferlik rekoruna sadece dört galibiyet kaldı Hamilton adına baktığımızda. Keza yüz elli dördüncü kez podyuma çıktı Hamilton. Schumacher'ın tüm zamanların rekoru yüz elli beş podyum. bir iki hafta içerisinde bu rekoru da kırıp geçebilir.
Mercedes altmış beşinci kez kariyerinde doksan birinci kez pole pozisyonunu aldı. E, bu hem tek bir takımla yakalanmış e, en büyük pole pozisyonu, en fazla pole pozisyonu sayısı, hem de e, zaten toplamda tarihin en fazla pole alan ismi Lewis Hamilton bildiğiniz gibi. Bu arada starttan finish'e kadar lider gittiği için de e, bu şekilde kariyerindeki yirminci zaferi elde etti Hamilton. Bu alandaki rekor Ayrton Senna'ya aitti. on dokuz kez Senna starttan finish'e kadar e, lider gidip kazanmıştı. Hamilton yirminci kez e, kazanmış oldu. Diğer pilotlara baktığımızda Verstappen'in Red Bull'a iki bin on altıdan sonra ilk defa Silverstone'da bir podyum getirdiğini e, gördük yarışın sonunda. Renault fabrika takımı olarak geri döndükten sonraki en fazla puanı aldığı yarışı tamamlamış oldu. Lando Norris e, dört yarışta üçüncü kez ilk beşte finish görmeyi e, başardı. Ve Sebastian Vettel için de aslında istenmeyen bir nokta belki de. Vettel kariyerinde hiç onuncu sırada finish görmemişti bu yıla kadar. Ama ilk dört yarışın ardından iki defa onuncu sırada Sebastian Vettel'in finish'e ulaştığını gördük. Şimdi yarışın sonuna baktığımızda tabii ki e, Pilotlar Şampiyonası puan tablosunda Lewis Hamilton dört yarışın ardından otuz puanlık büyük bir fark açtığını görüyoruz. Bir galibiyetten daha fazla bir puan farkını yakalamış vaziyette ki son yıllara göre daha kısa bir sezon bizi beklediği için Hamilton'ın ciddi bir avantajı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii burada e, lastik patlaması ile ilgili e, duruma baktığımızda aslında işin şans faktörü de e, konuşulmalı. Çünkü tam tersi olsaydı, farklı yerlerde Bottas, Hamilton lastik patlattığı yerler değişmiş olsaydı ya da farklı yerlerde bu patlama yaşanmış olsaydı belki de Bottas'ın kazandığı, Hamilton'ın puan alamadığı ve bugün Bottas'ın yirmi puan farkla önde olduğu bir pilotlar şampiyonası tablosunda konuşuyor olabilirdik. Onun için Toto Wolff yarıştan önce şöyle bir şey demişti, hani bir kez yarış dışı kalsanız fark eriyebiliyor, otuz puan büyük bir şey değil. Bir bakıma doğru söylüyor ama öbür taraftan baktığımızda tabii Mercedes'in otomobil olarak büyük üstünlüğü, Hamilton'ın son yarışlardaki çok formda olması, üst üste üç yarıştır Bottas'ı mağlup etmesi, bunun getirdiği bir moral, bunun getirdiği bir motivasyon ve istim üstünde olmasıyla beraber İngiliz pilotun önemli bir avantaj yakaladığını söylemek durumundayız. Max Verstappen Mercedesler dışında şampiyonayı canlı tutabilecek tek isim gibi gözüküyor. Hem pilotajı hem de otomobil performansı açısından baktığımızda o da en azından tabii Bottas'a karşı puan kazandığı bir hafta sonunu geride bırakmış oldu. Ama hani sezonun ilerleyen bölümüne doğru baktığımızda Mercedes'in bu üstünlüğüyle birlikte şansının çok fazla olduğunu söylemek durumundayız. Şöyle birkaç rakam verebilirim. Turbo hibrit çağının ilk yılında iki bin on dörtte Mercedes'in sıralama turlarındaki ortalama farkı sıfır nokta dokuz saniyeydi Red Bull takımına karşı bütün sezona baktığımızda. iki bin on beşte Ferrari'ye karşı sıfır nokta yedi saniyelik bir avantajları vardı bütün yıl boyunca. iki bin on altıda Red Bull'a karşı yine sıfır nokta yedi saniye vardı. Sonrasında e, Ferrari'nin hızlanmasıyla beraber bu fark kapandı. Hatırlayacaksınız son iki yıla bakarsak.
iki bin on yedide sıfır nokta iki saniye ile Ferrari'nin önünde yer aldılar. iki bin on sekizde sadece yüzde yedi saniye kalmıştı sezon toplamında Ferrari ile Mercedes arasında sıralama turlarında tek turda. Ama şu anda e, Avusturya'da yağmur altında yapılan sıralama turunu hesaba katmasak dahi kuru zeminde yapılan sıralama turlarına baktığımızda e, geçen seneki sıfır nokta on üç saniyelik Ferrari farkının ardından şu anda neredeyse bir saniye Mercedes'in üstünlük yakaladığını görüyoruz. Yani bağlı olarak baktığımızda, diğer otomobillerle aradaki farka baktığımızda iki bin on dörde geri dönmüş vaziyetteyiz. Bu da tabii Mercedes'in çok iyi bir otomobil ürettiğini, çok avantajlı olduğunu ve şampiyonayı alıp götürmek adına çok şanslı olduklarını gösteren bir veri. Çünkü bu kadar önde olduğunuz zaman zaten ayarlarla ilgili de istediğiniz şekilde oynayıp hani yarış performansını istediğiniz noktaya getirebiliyorsunuz. Bir şeylerden çok fazla ödün vermeden. Burada tabii Red Bull'un ve Ferrari'nin geçtiğimiz yıllara göre daha geride olmasının da bu farkta payı var. Ama Mercedes için gerçekten hani gayet üstün başlayan sezon aynı şekilde devam ediyor. Burada da Hamilton da ilk yarışın ardından Bottas'ı arka arkaya mağlup ederek o hani motivasyon avantajını da aslında kendi tarafına çekmiş oldu. Dolayısıyla dört yarışın ardından önümüze çıkan tabloda Hamilton'ın ve Mercedes'in üstünlüğü var. Red Bull otomobili biraz daha e, iyi anladı, daha geliştirmeye e, başladı. Daha yakın yarışlar çıkartmayı umuyorlar Mercedes'e karşı. Verstappen en azından son ana kadar hiçbir şekilde pes etmiyor. Elinden gelenin en iyisini yapıyor ki o da çok yalnız bir yarış çıkardı. E, bir yandan hatta yarışma öncesinde bir şeyler içmeyi unutmayın, hava çok sıcak diye bir mesaj bile gönderdi neredeyse. E, ama e, hani sezonun kalan kısmı için hani durumu e, şampiyonayı canlı tutabilecek tek isim olarak Verstappen gözüküyor. Ferrari'de de e, tabii bir takım organizasyon değişiklikleri oldu teknik kadro anlamında ki e, bu değişikliklerle beraber de aslında iki bin yirmi iki otomobilini çok iyi yapmayı hedefliyorlar. Yani bu yıl ve gelecek yıl içinde çok fazla bir beklenti yok. Ama e, takımlar şampiyonasında gerçekten güzel bir çekişme var. E, diğer takımlara da kattığımızda McLaren, Ferrari, e, Renault ve Racing Point arasında e, bu e, grubun tabii iniş ve çıkışları piste göre de e, değişiyor. Kimin performansının ne kadar iyi veya kötü olduğu yarıştan yarışa da değişiyor. O açıdan orta sıralarda hani aslında Mercedes'leri dışarıda bıraktığımız takdirde e, keyifli yarışlar izleyeceğiz gibi gözüküyor. E, Silverstone'u bu şekilde patlayan lastiklerle beraber Hamilton'ın kendi evindeki yedinci zaferiyle birlikte izlemiş ve e, noktalamış olduk. Yeni yarış yine Silverstone'da. Bu kez farklı bir adla yetmişinci yıl Grand Prix'si olarak yapılacak. Daha yumuşak lastiklerle e, farklı bir tablo ortaya çıkacak mı? E, stratejik anlamda, e, performans anlamında bunu tabii merakla bekliyor olacağız. Biz de Socrates ekranlarında e, sponsorumuz Media Markt'ın desteğiyle beraber e, yarışların ardından yine sizlerle birlikte Formula bir heyecanını paylaşmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla Silverstone'un ardından, sezonun dördüncü yarışının ardından söyleyeceklerimiz bu kadar. Önümüzdeki haftalarda tekrar görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın ve tabii ki her zaman Socrates YouTube kanalından ayrılmayın.